Selamlar, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız bugün. Natan ile karşınızdayım arkadaşlar. Karşımda Granger var. Tık şu kuyuyu vuralım. Dostlar birkaç güne yayınlara başlayacağım. Mesaj atıyorsunuz. Hepinize dönemiyorum. Tekrardan atacağım comeback. Biliyorsunuz birkaç gün ara verdim demiştim. Bir insanların elosunun oturmasını bekliyorum. Maç bulma sıkıntıları biliyorsunuz. Rushlamadım. Hesap mistikte duruyor. Bir anda yüz yıldız atacağım hesabı. üç beş gün bakacağım. Şu anda zaten T R'de max çok zorluyorsun ya kanka ama döveceksin gibi beni yani. Evet döveceksin gibi. Sen bana bir Q dene, ben sana bir Q vurayım. Gel buraya. Sen şöyle bir W'ye ah be yemedi. Alırım ama ya. Bunu alsam. Öldüm. Ih! Öldüm. Çok kötü oynadım. Abi o W'yu kaçırdım ya, bitirdim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar comeback atacağım ya. Birkaç güne. Ee, ya var ya bak, videoyu başlattığım gibi hapşurmaya başladım abi. Sabahtan beri bir şeyler falan izliyorum. Takılıyorum öyle. Videoyu başlattım. Burnum tıkandı. Bu nasıl bir şanssızlıktır arkadaş ya? Ne oluyor burada? Oynadık mı? Oyna. İyi güzel.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Vexan'la videosu çekmeyi düşünüyorum ya. Karakter çok fazla vuruyor. Burnumu çekmekten oyuna odaklanamıyorum ki abi. Evet yeni bahanemiz yükleniyor. Ama gerçekten öyle ama. Arkadaşlar birkaç gündür midem öyle bir yanıyor ki. Hatta size bir tavsiye vereyim. Ee, bu tarz sıkıntı yaşayan illa oluyordur. Ya bende gastrit var ama gastrit olmayanlarda da böyle mide asidi sorunu olabiliyor. Özellikle salçalı bir şey yediğinizde ya da ne bileyim kola içtiğinizde vesaire. Arkadaşlar Instagram'da bir tane abi vardı. Karşıma sürekli çıkıyordu, tamam mı? Karşıma sürekli çıkıyordu. Bu abi şey arkadaşlar. Bir dakika şu fight atayım, şurada bir öleyim, ondan sonra bakacağım. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ah, öldüm. Yani toparlayacağım, tam sıkıntı yok. Bu abi sürekli çiğ patates yiyin falan diyordu. Lan dedim bir insan niye çiğ patates yesin Ö falan yapıyordum böyle. Bir, bir keresinde gece böyle mide asitim o kadar fena oldu ki o gün full böyle kola falan içmiştim. İşte böyle asit, asitli şeyler falan içmiştim. Üzerine böyle bir üzerine zafiyet bir İskender gömmüştüm. Bol böyle soslu. Lan uyuyamıyordum midemin şeyinden, tamam mı? Çiğ patates aklıma geldi, dedim şu abinin taktiği bir deneyelim. İlk başta tadı garip geldi. Katır hutur böyle sulu sulu. Güzel gelmeye başladı daha sonra.
Ta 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 ta. Ya bu sefer bu dalacağım ya. O da ölüme koşuyorum. Tamam, bir tane daha aldım. Word bu arada bir üç gayet Word ya. Gayet güzel. Neyse sohbet edelim. Maçı her türlü taşırım zaten. Arkadaşlar neyse çiğ patatesi hatur hutur yedim abi gece. beş dakikada mide şeyim yanmam geçti. Oğlum nasıl böyle bir şey olabilir lan? Ben bunu yıllar boyunca nasıl bilmem ya. Aranızda böyle mide sıkıntısı falan yaşayan varsa haberiniz olsun. Ama direkt e, yani birilerine danışmadan, doktora falan sormadan yemeyin de patatese alerjiniz falan var. Gerçi patatese alerji mi olur ya? Ya bilmiyorum. Dokunursa dokunursa sonra bana patlamasın. Haberiniz olsun arkadaşlar. Benim hayatımı kurtaran mükemmel bir şey ya bu. Belki birkaç kişiye yardımım dokunur. Kral, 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 kral beni dövüyorsun. Kral beni dövüyorsun. Kral beni dövüyorsun. Kral beni dövüyorsun. Kral beni lane'de pataklıyor arkadaşlar. Ya ben mal gibi oynuyorum ondan dolayı. Tık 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 tık. Şurayı hemen toplayalım kardeşim. Şurayı da alalım. Sonra gidelim bir de şu kuleye vuralım. Kuleden de gol alalım. Tamam, burası bak benim comeback attığım yer. Bunu alalım. Tamam, nice nice nice. Solo girdim. A D C ve mid seçtim abi. Şansı A D C kaldı. Vallahi şaşırttı ya. Güzel ya. üç bin yüz gold. Gold'da dip atmışım. Utanmıyor musun bu maçla, bu gameplay ile gold'da dip atmaya? Ha Jin? Abi resmen utanmalıyım şu anda ya. Utanç verici bir gameplay Jin'den. Bota gelen var mı? Kafasını atlayacağım da direkt. Ha, kral burada. Saygısızca ulti atıyor bana. Çok ayıp. Aa, Vexan da burada. Çok ayıp Vexan'la. Alırım bence ya. Fiske attı. Fiske attı, kovalasana. Vexan da burada. Biz fiskesini aldık da gelir mi? Buradan dolanıp gelebilir. Aynen. Arkalardan geliyor. Kendime göstermeyeceğim. Şunu vursun. Aynen, kendini alsın agroyu. Aç gözlük yaparken. Bu şekilde bak, buradan geliyorum. Abi öl öl. Öldü o da öldü, ben de öldüm. Abi abi sen bir daha Natan oynama ya. Sen bir daha Natan oynama Jin. Şey alalım. Konsantre enerji alalım. Biraz konsantre enerji ihtiyacım var sanki ya. Katlıyor beni reis ya. Takım ne yapıyorsunuz? Geliyorum size doğru. Evet, yeni başlığımız belli oldu. Boktan game pilav. Oynamadık mı? Döndün oynadık lan bir anda. Bence oynadık ha. Bence oynarız oraya.
Bence win win bura, win win bura. Çok iyi sattı bu arada. Bu maç sıkıntılı maç yani, ben birazcık rahat takılıyorum da. Sıkıntı yaşayabileceğimiz bir maç yani. Pikleri bana tek atabilirler. Çok çok tek atacak çarları var. O sırada benim team. Lan ne yapıyorsun? Niye beni atıyorsun oğlum ya? Neredeydi kanka bu şey? Harekette miydi? Aynen hareketteymiş. Bunu versen bana. Ya orada ben adamların üzerine atlayacaktım. Kafamda bir şey vardı. Bir tane kill çıkarırdık herhalde. O ne? Ne? Ha, bizden daha kötüleri var şu an bu maç. <laughs> Aman Allah'ım ben neler görüyorum. Kafam alev atış falan bir şey yemem inşallah. Kaçtım kaçtım ya. Geliyorum. Geliyorum. Oynadık oraya. Oynadık oraya. Win orası, win orası. Abi bu çocukla mesafemi kapatamıyorum ya. Mesafemi kapatsam çok rahat keseceğim de onu. Eymen inşallah bana gelmezsin kanka. Seni keseceğim bu arada. Granger. Sana bir tık kurulmaya başladım yavaştan. Sana bir şekil şukul yapacağım. Base'e de gitmiyorsun. Ayıp ediyorsun şu an base'e gitmeyerek. Yani ben de senin yerinde olsam ben de beni hafife alırım. Yani şu an hafife alınmayacak gibi oynamıyorum açıkçası. Hoppa bir oradayım bir burada. Tık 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 tık. Kill ver, kill ver, kill ver, kill ver, kill ver, kill ver. Aç, açız kardeşim açız. Aç kaldık ya. Yani ben de görsem böyle bir Natan. Lan derim bu mal ne yapıyor? Bunun kafasına atlarım yani durmadan. Öldüm bu arada. Ne yapıyor? Bu çuğ ne yapıyor? <laughs> Beterin beteri. Hayat, hayat dersi niteliğinde bir şey. <laughs> Ay ay. Şu aşağı bir yılanlayalım da keselim şunu. Burayı kontrol etme. Gel dümdüz işte geç buradan ya. Bu kadar tryhard mısın ya? Kral gördü beni. Kral fark etti arkadaşlar. Kral fark etti ama tek yiyecek. Prim alma. Prim alma Kingo. Şimdi şuradan buraya vuralım. Buraya alalım. Şimdi bütün ormanları toplayalım. Free free. Tık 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 tık. Ver baba ormanları.
<coughs> Oraya oynarım ha. Kapatmak istemiyorum ama. Vallahi çok kötü ol- oldu. Çok kötü oynadık. Instant ultisini bekleyeyim dedim de. Güzel ulti atmış. Neyse sıkıntı yok ya. Oraya bakamayacağım şu an. Botu push yiyeceğim. Tutarlarsa güzel olabilir. Buraya gelen olur mu? Bekleyeyim bakayım. Lord da yapabilirler. Belki de buraya gelir birisi. Gelmeyeceğiniz mi kanka gerçekten ya? Orada mı? Çok temkinli oynuyor. Ama bakacağım ona. Q'yu yemedi. Bu çocuğa ya E tutturamıyorum ya Q tutturamıyorum abi. Şu çok komik oynuyorsun ya. Bence winleriz ya. Bence win ya burası. Bence win burası ya. Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Şunun küçük lordunu bir keselim. Ne yapalım? Lord yapabiliriz. Kazanmak mı istiyoruz? Tamam, lord alalım o zaman. Ama yani şu gameplay'e şu lord yakışmadı ya. Benim şu an gidip kafa atıp ölmem lazım. Lord olmadı bence. Bir tek götümüz mü kalktı bizim? Biz niye lord'a giriyoruz? Ben bunu biliyorum abi ya. Bu çarın böyle eforsuz bana tek atacağını o kadar iyi biliyorum ki. Orada bekliyor öyle. Tek atacağını o da biliyor. Ya benim canım bugün mid oynamak istiyor ya. Kendimi veremiyorum A D C'ye. Arkadaşlarım dayanın, geliyorum. İnşallah hepsini keseceğiz. Birazcık dayanırsanız Aim'in hariç hepsini kesebiliriz. Şunu ben bir keseyim o zaman. Düşman kana doymuyor mu? Düşman bizi mahvetti, perişan etti. Oğlum ya bir onu... Ne? Ne? Biz bu oyunu niye oynuyoruz kanka? Boşuna mı oynuyoruz biz bu oyunu? Bu ne oğlum? Ne bu kanka? Ne yaptı bu adam şimdi beni kesmek için? Her şeyi iptal et. Ee, anlık hasar için Athena ver. Normalde biraz can değerim falan olsa parlak zırh alırım da. Yani bence direkt Athena. Ne saçma sapan bir şey ya. Hemen bu ile değiştireceğim.
Adam sadece ultiye bastı lan. Geliyorum arkadaşlar. Dayanın. Sadece birinize tek atabilir. Geri kalanını da bir şeyler yaparsınız. Gel bana doğru, gel bana doğru. Bakacağım ona ben. Ulan! Önemli olan korkmamaktır. Korkunun üzerine koşmaktır. <laughs> Şimdi midi pushlayayım bakayım. Şöyle tek yiyorum. Ona rağmen adamın üzerine fiske atıyorum. İşte gerçek cesaret. İşte gerçek fedakarlık. İnanmışlık. Ee, buradan oynayabiliriz. Kaçacağımı sanıyor ama ben bir anda onun üzerine gideceğim. Kaçmayacağım. Mit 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 mit. Gelme de. O da mı Aten almış? Ne almış lan o? Aha. Çu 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 çu. O ne yapıyor? <laughs> Aman Allah'ım ben neler görüyorum. Öldüm. <laughs> Bu nasıl bir gameplay? Kill aldım. <laughs> Maçı kazanıyoruz. Niye kazanıyoruz? Bu nasıl bir maç? Sayın takım arkadaşlarım. Sizler bu maçı kazanmayı hak ediyorsunuz. Hemen Lord alalım ve şu maçtan çıkalım lütfen. Janti abimiz Chu'ya Lord çaldırırken... Heh, tamam çaldırmadı, iyi bari. Güzel, gayet iyi performans. Bence direnç botu almalıyız. Ee, bence bütün buff'ları çalmalıyım şu anda. Ya da direkt Blue'yu çalsam da kafi gibi. Arkadaşlar ben size hep A D C nasıl oynanır onu öğretiyorum. Bu maçta nasıl oynanmaz onu öğretiyorum yani. Biliyorsunuz. Başka bir şeyimiz yok. Niyetimiz yok. Yoksa neler yapacağımızı biliyorsunuz yani arkadaşlar. Yani bilenler bir like atsın bir bakayım. Oo, önemli olan korkuların üzerine flash atmak. <laughs> Oğlum düşünsene şu maç M V P oluyormuşum. Şu oyunla. Bence olmayayım M V P ya. Verme bana M V P aynen. Hak etmedik abi. Bu maç hiçbir şey hak etmedik ama maçı kazandık.
En çok ben vurdum mu? Bakacağım. Vallahi en çok ben vurmuşum. Bir de karşı Granger'a yüzde on diff atmışım. Evet, utanarak ikinci maça geçiyorum. Müsaadenizle. Evet, evrenin en iyi argusunu öğrenmenizin vakti geldi. Sizleri şimdi bu gerçeklikle tanıştıracağım arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ee, ne alıyoruz lan ilk item? Bunu alalım. W mu başlayacağız, Q mu ya? Karşımda beyefendi bir arkadaş varmış. Taşlaştırılmış beyefendi. Q açalım ya. Q tık tık tık. Aynen aynen. Kafamda kurdum hemen şimdi planı. Moru mu alıyor? Rakip moru alıyor. Aynen. League of Legends'tan farklı olmalıyız kardeşim. Maviye mavi demeyelim. Kırmızıya öldük. Ma Bu psikolojik taktik arkadaşlar. Bana ben dayak yiyorum, güçsüzüm gibi gösteriyorum, anladınız mı? Kanka o lane'i freezeleyemezsin öyle. Öyle bir oyun yok. Ama taşlaştırla keser abi beni. Kırmızıya turuncu diyelim efendim. Maviye mor diyelim. Gayet de mavi. Mora benziyor mu ya? Ne moru kardeşim ya? Ne yapsam bu maç ya? Mal gibi böyle bottan mı gitsem? Nohutlu pilav gameplay mi yapsam? Ne yapsam acaba? Nohutlu pilav gameplay, evet. Soğanımız da hazır. Soğanı ezdik. <laughs> Hadi bakalım base'e gidelim. Ee, tırpan. Tırpanı çıkacağız. Tırpan iyi bir tercih ya. Taşlaştırıp atıp kaçabiliyor. Ultisiyle falan da şeyler yapabiliyor. Tutabiliyor bize. Çok A P almışlar. Aslında M R botu alabilirim de. Argus main'lere baktım abi. Bot mod almıyorlar. Dümdüz dalıyorlar. dört level diyelim. Sana onu salacağım ya. Lane'i burada tutayım. Gank gelmeyecekler gerçi ama. İlhamım yok. O yüzden e, beyefendiye saygı duyacağım. Şöyle bir hareket yapabilirim. Ulti ile kafama atlarsa problem yapabilir. Problem olabilir. Problem yapabilmek ne ya? Problem yapmak. T D K'dan telif yerken ben. Bir saniye, bir dört olayım ben. Yat oğlum aşağı. Oğlum güçlüyüm lan. Oğlum lan psikolojik taktik lan bunlar.
Güçsüz gibi gösterip tak tak bir anda. Şimdi kuleye vursam ölür müyüm? Ölürüm. Genelde hep iyi bir şey olduktan sonra kötü şeyler olur. O yüzden vurmayacağım. Hayatın şeyini buldum. Yardıma da gitmeyeceğim. Hayatın bug'ını buldum şu anda. Bencil bir şekilde bunu kessem. Kuşlu orayı, aferin lan. Adamsın ha bu arada. Farmı kaçıracaktım. Kral sayende kırk yedi gold kazandım. Bu kırk yedi gold'u sana borçluyum. <clears throat> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ultimiz yok. Ee, mid'de fight oluyor. Vay le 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 le. Geliyorum. Vay le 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 le. Vay le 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 le. Le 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 le. Hadi geri bas. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Ultiye basıyorum ölmüyorum. Harika. Fırtına alabilirim aslında. Hız verebilir bana. Şurada yakalasam geçerken geçti bile. İlhamla keserim bu arada üzerime atlarsa. Hatta şu anda kesebilirim İlhamla diye tahmin ediyorum. Ultisi dönmüş müdür arkadaşlar? Bunu almaya gelse taşlaştırı var mı bilmiyorum ama. Vay le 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 le. Zing zing zing. Yat lan aşağı. Yat. Bilen Argus'tan her zaman korkacaksın. Ya benden korkmuyorlar. Çünkü ben bilmiyorum. En son Argus oynadığımda bir sene oldu mu ya? Karşıma bir tane Suriyeli Yin gelmişti. Beni Şamaroğlan'ına <laughs> çevirmişti X P'de, ondan sonra Argus oynamamıştım. Kardeşim kendine iyi bak. Gel beyitliyorum gel. Bunlar hep taktik. Öldün mü? Benim için öl. Tamam. Gerek kalmadı ölmene. Şunu alalım ya. Ben base'e gidiyorum. Kritik alacağım. Kritikten sonra çok fazla güçlü olurum diye düşünüyorum açıkçası. Bu maç bot al alasım da var ya. Karakter yavaş gibi geliyor bana. Bottan da gidebilirim. Dümdüz. Ya dümdüz gitsem kazanma ihtimalim çok yüksek de. Eğlenceli olur mu ki? Fight'e gitsem A D C'miz biraz fazla dayak yemiş. Bana mı geliyorlar?
Neyse bu farmı kaybettirelim bu arkadaşa burada değilse.
Kana doymuyor.
Aynen bu farmları kaybetsin en iyisi. Bu arkadaki ormanı alıyor. Buradan gelecek. Aynen. Oğlum lane donduran Argus lan. Lan bu adam kim ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Şu an üzerime koşarsa bilin ki
Kendini aştı.
buraya birisi geliyordur. Oh, ultim de duruyor. İnşallah bana tek atmaz.
Kuleniz yıkıldı.
Ben buna dive atacağım ama ya böyle durursa.
Kuleniz saldırı altında.
Abi bu kötü oldu işte. Öldüm mü? Silvan'la vursam.
Ezip geçiyor.
Seni de keserim muhtemelen. Aa ama ama ayıp ya. Zhonya almış ya. Ulan yakışır mı lan? Allah! Bilmedim.
Kuleniz saldırı altında.
Allah'ım yardım et. Abi bu da gelmiş. Joy why not? O T P Joy. Abi ne güzel double atmıştım ya. Keşke şey ölseydim. Franco ölseydim. Shutdown'u ona verirdik.
Yıkıldı.
Güzel tuttu. Ama hiçbir şey yaramadı. Çünkü A D C'miz sıfır yedi bir gidiyor. Oğlum siz o çarı oynamayın. Bırakın o çarı ben oynayayım. O çarı salın kardeşim. Bir de Leslie'ye karşı oynuyorsun yani. <clears throat> Ya buraya gelecekler. O sıkıntı. Top lane'i motor etmese ben buradan böyle yürürdüm. Ya işte şu an yürüyemeyeceğim. Çünkü yukarıda bir şey kalmadığı için. Mecbur buraya gelmek zorundalar.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bu arkadaşı ultisi kesersem güzel olur.
Bir düşmanı katlettin. Kana doymuyor. Buraya kadar. İki de iki. Üst kuleniz saldırı altında.
Tamam, ırmağa gitmeye gerek yok.
Takımın bir arkadaşın katledildi.
Ula ırmağa gidiyorum. Ee, gelen giden var mı buraya? Güzel. Gush'ını da kestim. Ne yapmaya geldim buraya kanka? Bence beni salsanıza ya. Leslie'ye gitsem Leslie'yi kesebilir miyim acaba? Leslie gold'u güzel ve Q basıp benden kaçabilir. Yetenek kaçırmamam gerekir. Ultim yok şu an.
Düşman ezip geçiyor.
O bizim Blue da gitmiş.
Yani tapu pushlayıp base atsam okey de ben bir bota yürüyeceğim ya. Ben bir bottan gideyim. Çok ölüyorsunuz.
Bağladı. Geri çekil.
Bu kadar ölmemeniz gerekiyor.
Kuleniz saldırı altında.
Neyse, her şey planlı arkadaşlar. Her şey planlı kardeşim. Bir de soru mu veriyorsunuz ben yedi bir oynarken? Terbiyesizlik yapmayın. Terbiyesizlik yapmayın.
Kuleniz yıkıldı.
Yani normal şartlarda onu orada kesmen gerek ama sen normal şartlarda değilsin.
Doymuyor.
Sen sıfır dokuz oynuyorsun. Bir haddini bil kanka.
Destan yazıyor.
Ulti, bas ulti bile basamadım ki. Franco var değil mi? Lanet Franco. Franco olmasa hepsini kestim bu arada. Franco'nun ultisi duruyor.
Altında.
Kavga ediyorlar mı? Bakayım yazı yazıyorlar mı? Oo, ne dedikodular dönmüş. Neler neler.
Kuleniz yıkıldı.
Aman aman, o ona bir şey anlatıyor, bu buna bir şey anlatıyor. <laughs> Arkadaşlar kendinizi kanıtlamanıza gerek yok ya. Yani sıfır dokuz bir oynarken kendini anlatmana gerek yok. Bence şu anda chat'i falan kapatıp utanman gerek. Ben neden nefes alıyorum diye sorgulamam falan lazım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yani öyle olmalı.
Düşman lordu katletti.
Buraya gelmeniz gerekiyor sayın takım arkadaşlarım. Bu kadar da mal olmamalısınız ama. Bu kadar mal olmamalısınız kanka. Abi mal olursunuz da bu kadar mal olamazsınız ya. Abi nasıl al işte abi. Fitlendiği için kaçtı benden. Normalde kesmiştim onu. Başka biri olsa iki vurmuştum. Hayvan gibi fitlendiği için ölmedi adam. Biri de gelmiyor ya. Of. Abi bottan da gidemiyorum ki. İnanılmaz sıfır on oynuyor oğlum. Yazı da yazıyor değil mi bir de? Ha yazmıyormuş. Doğru doğru yazmıyormuş. Ben karıştırdım.
Kuleniz saldırı altında.
altı kere solo kill mi yemiş? Oo çok kötü.
Kuleniz yıkıldı.
Kanka buraya gelme artık ya. Ben zaten iyi durumdayım. Gelme zaten, gelsen de bir şey yapamıyorsun ya.
Lan bir yardım edin la. La bir yardım edin la. Ya yardım yok mu? Yok yardım. Abi neden yardım etmiyorsunuz? Öldünüz mü? <laughs> Oğlum size çok iyi pozisyon sağladım lan. Julian maçı tutman gerek bence, saldırmamalısın. Bu oyunda önemli olan saldırmak değildir. Geri çekilmeyi bilmektir. Saldırışa bak. <laughs> Hadi saldır. Hadi saldır. Git koş, bir şeyler yap. Yok olmadı. Evet arkadaşlar. Neden videolarda X P oynamadığımı şimdi anlıyorsunuzdur. Bunlardan dolayı. Yani bunların potilerini X P ile taşıyamıyoruz. Mecburen A D C oynuyorum yani. Onun haricinde böyle insanlar taşınmıyor. Bunlardan çok var. O yüzden size sola girerek X P almayın. Videoya like atmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Hop. Bay bay.
Hatred is now my companion.